Zekeriya arkadaşla balık tutacağız. Yeni bir taktik öğreteceğiz herkese. Şimdi başlıyoruz. Biraz bekleteceğiz tabii. Zekeriya Bey <laughs> ağzında dolu ama bu konuda <laughs> bir söyleyebileceğim bir şey var mı?
Balıklar gelmiyorlar. Onları bekliyoruz şu an.
Balıklar gelir. Yeni bir balıkta bekle.
O köşeye kaçtılar çabuk ya.
Bekle.
Bu iyi olmadı.
Salla. Bekle.
Evet, balıklar sıçrıyorlar abi.
Bekle. Bekle. Acele etme. İn aşağı. Sakin. Sakin. Yatır biraz.
Bırak. Bırak bırak. Kendileri torbalara girene kadar bekliyoruz abi.
Biraz yatır. Ama ekmeği yakalamışsın.
Demek ki isabet tamam.
Yalnız biraz o tarafa doğru çek istersen. Şu üstüne örttüğün kaya takılmasın.
O dışarıda zaten. Götürelim. Evet abi.
Topla, topla, acele etme, topla. Direkt yukarı şey al. Al al, direkt al. Oradan da al, oradan da. Direkt içeri al.
Evet. <laughs> Bunlar üstümüze sıçrıyor.
Ya az bir balık oldu ama idare eder. <laughs>
Kısa günün kısa kârı abi.
Elden göstereyim. Bir el ve bir balık. Gösteremiyorum ama neyse işte. Bir el büyüklüğünde. Biraz daha büyük.
Evet abi.
Gerisi livara.